Merhabalar. Hala Fethiye'deyiz. Hala gidemedik. Dur, İçeride mi? Gir- girişi burada mı çekeyim?
Gözlük camındaki ben.
Gel, nerede?
Merhaba.
Merhaba. Gözlük camındaki sen. Hala Fethiye'deyiz. Havalar çok soğuk olduğu için vesaire için gidemedik. İzmir'de yapacağımız işler var. Daha önceki videoda da size bahsetmiştim. Ee, motor işte vesaire işini, yani motorsiklet işini İzmir'de çözmemiz gerekiyor dedik. Onu aslında biraz Fethiye'ye çekmek istedik. O yüzden şimdi motor bakıyoruz ediyoruz biraz. Şu an neredeyiz Meftuçum?
Fethiye.
Fethiye. Fethiye neresindeyiz? Çalış Plajı, Calypso Beach kafenin oradayız.
Çalış. Evet, şu an Calypso Beach'e elektriğimizi bağladık.
Sağ olsunlar bize elektrik verdiler. Şöyle biz de bak. Bu, bu, bu fakir karavanı. <laughs> Hakan abinin. Bunlar da zengin karavanları böyle.
Tabii elektriğe bağlı olunca zengin.
Öyle alanda böyle fukalarla çevrilmiş bir alanda, güvenlikli bir alanda duruyoruz şu an. Yani normalde karavan konaklamasına izin veriyor mu vermiyor mu onu bilmiyorum ama yazın güzel bir işletme, beach club olarak çalışıyor. Herhalde konuşursanız yine karavan içinde yardımcı olur diye düşünüyorum.
Evet, bence de.
Yani abimiz burada iyidir. Yardımcı olur sağ olsun. Şimdi onda şey vardı. Meftuş.
Hı.
Sana söylüyorum, aynı zamanda şey söyleyeyim.
Evet.
Bir X-Max'leri varmış. Biz şimdi iki tane motor arasında kaldık aslında.
XMax ve P C X.
P C X. XMax alabilirsek ikinci el alabiliyoruz. Ee, P C X alabilirsek sıfırını galiba alırız diye düşünüyorum.
Yani.
Yani bilmiyorum şu an için tabii kendimizi ayarlamamız gerekiyor onun için. Onun için kendi motorumuzu satıyoruz.
Kendi motorumuzu da satıyoruz.
İşte İran'ı bir tık ileriye alıp, çünkü şöyle bir şey düşündük. Bunun açıklamasını yapacağım. Önce şu X-Max'in testini yapalım. Motorun başını serbest bırakalım.
Tamam.
Ondan sonra içeriye geçelim. Karavanda da bir yenilikler yaptık biraz. Onları gösterelim.
Hı hı.
Biraz konuşalım. O zaman şu X-Max'e başlayalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, bu XMax <laughs> bu iki yüz ellilik.
Bu iki yüz ellilik olanı A B S'li modeli. Ya tabii ki bu hani örnek olsun, X-Max'i denemiş olmak için denediğimiz motor aslında. Abi sağ olsun yardımcı oldu dedi. Alın kullanın gençler, ne olacak canınız sağ olsun dedi. Sesim geliyor değil mi? Ses ses. Geliyor.
Geliyor geliyor.
Şimdi ben ben bir gideyim, ondan sonra seni alacağım. Dönerken seni alacağım.
Hayır.
Alacağım.
Hayır. XMax güzel. Biraz daha kuvvetli bir motor. Bakalım XMax mi alacağız, P C X mi? Siz de yorumlara yazarsanız eğer varsa bir fikriniz XMax ve P C X hakkında, Honda mı Yamaha mı? Bu arada buranın manzarası çok güzel. Burada bir ada var. Adada yaşayanlar var. Adalılar. Böyle. Berker geldi.
Biliyor musun?
Sevdin mi?
Sevdim. Gel.
Nasıl gelen?
Atla gel.
Kasksız kullanıyoruz.
Gel gel, bir şey olmaz.
Trafiğe kapalı alan burası.
Gel. Trafiğe kapalı alandayız şu anda.
Gerçekten trafiğe kapalı.
Harbiden kapalı alan. Yalan değil yani.
Ee, çitlerle örülü <laughs> kapalı bir alan, trafikte değil.
<laughs> Özel mülkümüz şu an trafiğe kapalı alandayız.
Evet, nasıl bineceğim?
Binersin. Hadi bin.
Ee, biniyorum.
Hadi bin.
Bir dakika. Tutabileceğim beni?
Belimden tutacaksın. Zaten basmayacağım.
Tamam.
Güzelce tut belimden. Hazır mıyız?
Evet, hazırız. Götür beni Berker.
Götüreyim seni. Götüreyim. Nasıl rahatlığı?
Ya arka sele ya bizimkiyle kıyas edilemez zaten de.
Hı hı. Ki şu an hani bayağı e, bir ufak kaza yapmış bir motor bu.
Ee, evet evet birazcık sıkıntılı, parçalı bir motor.
Yani dağınık bir motor ama ona rağmen
Ama hazırım. Götür beni. Ama bizimkinden çok çok farklı yani.
ya bizimki motor değil.
Bizimki motor değil, bisiklet.
Abi bir şey söyleyeyim. Bunu konuşurken şey yaparız ama.
Kasis.
Bir şey söyleyeceğim yalnız sana. Bak motorun gelen film seslerini umursama.
He.
Çok titreşimli bir motor ya.
Evet, XMax biraz titreşimliymiş.
Bak. Bak hissediyor musun?
Hissediyorum tabii canım, titriyor.
Aa.
Biraz titreşim var, evet.
Bak P C X'te bak küçük olmasına rağmen bu yok. Bunları konuşacağız. Ya bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Tamam boyut büyük ama P C X o küçük boyutuna göre daha rahat bir motor. Ben daha rahat ettim o motorla. Evet, C C olarak bu hakkını veriyor C C'nin de.
Hadi dönelim.
Yok, döneceğim zaten de. O zaman karavanın içine geçelim. Konuşalım. Size de karavanın içindeki değişiklikleri gösterelim. Onu da yaparken de çekecek, çekeceğiz videosunu. Ondan sonra görüşelim. Daha yerleştirmedik. Sizle beraber ilk yerleştireceğiz. Hadi kapat.
Hadi bay bay.
Hadi karavanda görüş. Aa, ne zamandır karavanın içinden seslenmiyorduk, farkında mısın?
Evet, farkındayım. Merhabalar.
<laughs> Tekrardan merhabalar.
<laughs>
Arabanın içine geldik. Şimdi ne değişiklik yaptı bunlar yine diyeceksiniz. Ne yaptık?
Köklü bir değişik değil.
Köklü bir değişiklik değil ama biraz daha ev hissi istedik aslında.
Evet. Ya bizde aslında şey vardı. Neyse, sürprizimiz halı. Halı yaptırdık. Ee, <laughs> bizim halılarımız vardı aslında ama halı demeye bin şahit lazımdı yani.
<laughs> Yani kilim tarzı yazlıktı.
Kilim. Öyle şeyler vardı ama soğukta yerden çok fazla soğuk geliyor. Ne kadar izolasyon yaparsanız yapın. Otobüs ne kadar yüksek olursa olsun alttan bir soğuk geliyor.
Bunun izolasyonla da alakası çok fazla yok. Çünkü diğer araçlarda aynı şekilde. Yerde eğer parke varsa, sadece parke varsa, evde de aynı şekilde.
Allah Allah.
Evde de parkeye direkt basıyorsan, yerden ısıtman yoksa soğuk oluyor. Aynı şekilde ki şu an hala şöyle ayaklarımı çekeyim. Belki göstereyim, belki koymam.
Yani şu an çorapla hala basıyoruz yere ama yani bir ev hissi, böyle bir sıcak olsun, böyle bir güzel olsun, böyle biraz daha tatlı olsun istedik.
Çok güzel oldu.
Şimdi bak şöyle çektiğimiz zaman yerler şu anda biliyorsunuz. Zaten arabanın içini zaten biliyorsunuz. O zaman şöyle yapalım. Halılarımızı serelim bir an önce. Şöyle güzel bir görelim bakalım.
Size de gösterelim.
Siz de beğenecek misiniz? Ondan sonra da halılarımızı serdikten sonra şöyle güzelce oturalım. Bu buranın değil mi yavrum?
Evet, oranın. Çok güzel ama halılarımız.
Vallahi güzel güzel olacak diye düşünüyorum.
Sadece biraz obsesiflere sıkıntı yaratabilecek bir halı.
Evet.
Böyle iz <laughs> yapıyor.
Sonra
Şunu biraz daha şöyle çek.
biraz daha şöyle şey.
Tamam.
Çift taraflı bant aldık ya. Köşelerini yapıştırdık.
Hera, her şey senin renginde. Halının üstünde görmeyeceğiz seni.
Evet. Şimdi şu nerenin doğum günü buranın. Aa, açıldı.
Aa.
Sen arkanın, sen arkaya git. Gel önce arkayı seyredelim istersen.
Tamam, biz böyle şey yaptık.
En sonunda bütünleyicisini yapalım. Oh.
Parça olarak yaptırdık.
Evet. Yani rahat silkeleyelim. Yazın kaldıralım istiyorsak vesaire diye.
Aynen. Şöyle girintili çıkıntılı yaptırdık. Zaten kapının altını kestirmiştik halı hesap ederek. O kapı sıfırdı.
Aynen.
Ondan sonra burada ufak bir hesap hatası yapıp ekleme yaptık.
Voilà. <laughs> Aslında çok problem değil.
Şöyle şöyle oluyor.
Problem değil. Onları daha yapıştıracağız zaten.
Ondan sonra biz yapıştırmadık şu an. Yani hemen yapıştırmayalım dedik. Biraz böyle kullanalım.
Sonra ekonomik devir, ekonomi devri. Ne yaptık? Şeye yaptık. Ne? Tuvaletin oraya yaptık.
Tuvalete bas bas yaptık.
Açamadım şunu.
İki parçayı overlockla ortadan birleştirdik.
Tek parça yaptık.
Tek parça yaptık.
Hadi gel.
Dar için çok kötü ha. Böyle onu da
Voilà.
buraya seriyoruz. Çok fazla belli olmuyor ortasındaki.
Öyle.
O yüzden artık olmasın diye biz de öyle yaptık. Parçaları atmadık.
Şimdi ana büyük parçayı koyuyoruz.
Evet.
Dur bakalım. Evet, sonra artık asıl büyük bütünleyici parça dediğimiz orta parçamız.
Çok güzel olacak. <laughs> Halıcı mısın be?
Ve
Çok güzel ya. Şimdi bir.
o
Çok güzel.
basmak çok keyifli değil mi?
Evet.
Artık ev sıcaklığı oldu ya direkt. Bas bakalım Heracığım, nasıl? Güzel mi?
Hera, in bas.
<laughs> Ben beğenmedim.
Güzel değil mi? Beğenmedin mi?
Bizimkiler de böyle bir cins. Çok güzel oldu. Yerlere basmak çok güzel.
Evet, gayet güzel oldu.
Değil mi Berker?
<laughs> Böyle kaldım.
<laughs>
Vallahi hadi gel konuşalım.
Kulağım çınladı valla.
Hadi konuşalım biraz.
Hadi. Artık tamamen bir evimiz var. <laughs>
Oh. Halılarımızı da serdik. Şimdi
Hera'nın size söylemek istedikleri var. Söyle kızım.
bizim de söylemek istediğimiz bir şey yok. Anlatacağız, kısa özet geçeceğiz yine ya aslında baktığın zaman.
Şaka yaptım. Evet.
Valla motor konusunda fikirlerinizi açayım ya. sıfır P C X sıfır alabiliyorum aynı paralarına. XMax iki yüz elli tamam, evet iki yüz ellilik motor, daha güçlü motor evet, ama onun dışında konfor olarak yani bana P C X daha rahat geldi.
Yani konfor çok wow, çok güzel falan yoktu.
Titreşim var motorda. Şey var, zıplama var.
Ya bu motorun bakımsız olmasından falan da kaynaklı olabilir.
Tabii o da olabilir.
O yüzden
Ama alacağın motor da ikinci el motor alacaksın yine.
tabii XMax ikinci el, P C X yüz yirmi beşliği sıfır alabilme ihtimalin var.
Aynen. P C X, P C X'e de geçen hafta içi baktık. Hatta iki üç defa gittik. Artık adama gidip videosunu tekrar çekelim demedik. Çünkü denedik, ettik. Dün işte Migros'un oraya markete gitmiştik. Bir hanımefendi de vardı. Bir tane sağ olsun verdi.
Aynen.
Bindik, kullandık, ettik.
Rahattı, konforluydu yani.
Yani rahat, konforlu. Güç olarak evet güçlü.
Ha ama bu
Yani XMax.
ama bu sıfır olduğu için mi böyle konforlu onu bilmiyorum tabii ki.
Yani XMax çok istediğimiz bir motordu aslında, şey kaldı.
Ben onda emin değilim.
Ya motorun bakımsızlığından da kaynaklanıyor olabilir.
Tabii tabii o motor ölmüş.
Ondan tekrar söylüyorum.
O da ayrı bir mevzu ama.
Ama yani A B S'lisini falan almaya kalktığın zaman da X-Max'in fazlaya çıkıyor.
Yani e, kısa keselim.
Evet.
Sonuç itibariyle
Bir iki video içinde belli olur o iş.
e, artık motor değiştirmemiz gerekiyor çünkü bu bize yetmemeye başladı. Yani
Tabii tabii buyurun buyurun. Doğru, çok güzel. Heh, heh, yapıyorum. Seni destekliyorum şu an, bir şey demedim.
<laughs> yani bize yetmemeye başladı.
Ve yetmemeye başladı.
Yetmemekten evet biz biraz iriyiz hem o yüzden. İkincisi işte e, bir yerlere gitmek istiyoruz. Mesela atıyorum Fethiye'de aracı bıraktık.
Hı hı.
İzmir'e karavanla gidip iki gün ailelerimizi, arkadaşlarımızı görüp geleceğiz mesela. Yapamıyoruz tabii ki.
Bunu otobüsle yapmaya kalktığın zaman bana git gel üç bin liraya mal oluyor.
Bizimkiyle mümkün değil. E, otobüsle de üç bin lira para tutuyor. O yüzden dört aydır Fethiye'den ayrılmıyoruz farkındaysanız.
Ya P C X'de işte uzun yol sadece beni korkutuyordu. Birkaç video izledik. Yani ya biz öyle yüksek hızlar yapalım edelim değil.
Yapıyorlar ya.
Yani öyle bir derdimiz yok. Ben atayım beş saatte arabayla gidiyormuş gibi gideyim. Benim için çok problem olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bunu kaç ayda kaç defa yapacağız.
Aynen, o yüzden galiba P C X'e çok yakın gibiyiz. Siz de motor konusunda bilgisi olan insanlar varsa aramızda P C X mi, Yamaha mı?
Hı hı.
Yani Honda mı?
Ya X, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizin cebinizde hani motor alacak, motor almak istiyorsunuz. Bir de çünkü sonuçta zaten cebimizde nakit para yok. Motorumuz satılıkta şu an. Motorumuzu satacağız.
Hı hı.
Ondan sonra e, ha, motorumuzu satıyoruz bu arada.
Motorumuzu da satıyoruz bu arada.
O da bilginiz olsun. Yani yüzdeye çevirdik ettik, bir sürü her şey sıfırlandı ettik ona. Şey e, yani işte üzerine ufak bir kredi çekeceğiz muhtemelen. Bir şey yapacağız da bizim derdimiz asıl şu. Yani Türkiye'de evet benim şu an bu işimi görüyor ama ben yurt dışına çıktığım zaman atıyorum beni iki ay geriye atsın bu çok problem değil. Üç ay geriye atsın. Çok problem değil. Ee, şöyle bir durum var. Yani atıyorum bir yere gittik. Bir çölün ortasındayız ya da bir yerdeyiz. Otobüs bozuldu. Oradan bizi bir yere taşıyabilecek bir makine gerekiyor. Yani oraya gittik, otobüs bozuldu.
Aynen.
E, motor oradan oraya bizi götürmedi. Dağın başında kaldık. Hiçbir anlamı yok. O yüzden sağlam bir motorsiklet olması gerekiyor. Aynı şekilde etraf illere, ilçelere vesaire gitmek istiyoruz. Gezmek istiyoruz. Yani o yüzden bilmiyoruz. Kararsız biz de hala. Bakacağız. Çözeceğiz. Fethiye'de biraz hava durumundan dolayı kalmak zorunda kaldık. İşte yani değişebiliyor. Bazen işte maddi olarak kalabiliyorsun.
Aynen.
Bazen böyle hava koşullarından kalabiliyorsun. O yüzden akışta olmak güzel oluyor. Akışa bıraktık biz de kendimizi. Artık kötü yorum yapanlara hiçbir şey demeyeceğim. Vallahi Allah'ından bulsun.
Ya deme zaten, gerek yok ya.
Allah bulsun. Hiç uğraşsın. Git, gitsin kendi mutsuzluğunda boğulsun. Vallahi bir şey demiyorum artık. Ben videomu paylaşacağım. İyi yorum yapmak isteyen yapar. Kötü yorum yapmak isteyen de yapar. Kötü yorumun altında artık kendimi sinir bozacak bir şey de yorum yapmıyorum. Yani tamamen kendi kötülükleri. Bir şey diyemiyorum. Ben kendim paylaşıyorum. Adam beni izlemek istemeyip izleyip bir ya neyse. <laughs> Çok saçma değil mi ya? Nasıl psikoloji o?
Evet saçma ama bence konuşmaya bile değecek kadar değerli insanlar değiller. O yüzden konuşmayalım.
Aynen, gerek yok. Ya ben kendi hayatımı paylaşıyorum kardeşim. İzlemezsen izleme lan. Git izleme. Allah Allah. Git başka yerde eğlen. Başka kendi ego.
Tamam aşkım çok yükseliyorum ama artık yeter.
Peki. Çok yükseldim. Çok umursadım değil mi?
Aa, beni bu kadar umursamıyor yemin ederim.
Tamam, sustum. Kesmeyeceğim buraları.
Vallahi benden değerliler herhalde.
Seni umursamaz mıyım ben kuzum? Seni umursamaz mıyım? Bu arada atladığımız bir nokta var.
Hı. Ne var?
Karavanımızın
Aa evet.
tam alalı bir sene. Evet, bu videoyla oldu.
Bugün günlerden ne?
Cumartesi.
Cumartesi. Dün YouTube'a, hayır dün YouTube'a ilk videomuzu yüklemişiz.
Düğünüm var pazartesi. Videomuzu atmışız. YouTube'da da birinci yılımız oldu. Otobüs alalı bir sene oldu. sekiz aydır içerisinde yaşıyoruz.
Hı.
Sen bize bir ev, <laughs> sen bize bir yuva oldun. YouTube'da da bir sene oldu. İyisiyle kötüsüyle destekleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yanımızda olduğunuz için bir senedir. Güzel. Yani e, sosyal medyaya hiç girmeyi düşünmemiştik aslında. Yani bahsetmeye çalıştığımız oydu. Biz iki üç senedir karavan hayatındayız zaten ama sosyal medyada bir şey paylaşmak, etmek çok istememiştik.
Aynen.
Bu otobüsle beraber arkadaşlarımız artık hani artık gelin artık hani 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 otobüs de aldınız hani girin artık deyince, hatta aldıktan sonra biz video paylaşmaya başladık.
Artık madem otobüs de aldınız.
Alır, alırken sadece video çektik. Hani paylaşır mıyız paylaşmaz mıyız diye çektik.
Evet.
İzmir'e dönünce karar, yani elimizde video hazırladık. Çektik videoyu diye karar veririz diye çekip hazırladık götürmüştük. Ondan sonra hadi paylaşalım demiştik ve güzel bir ilgi gördü. Teşekkür ederiz hepinize. Bir sene oldu.
İnşallah daha devam edecek. Tabii ilk girdiğimiz sükse olmadı. Neden? Çünkü biz şeyi yapmadık. Bunu daha önce bahsettim.
Biz o işi beceremedik.
Onu beceremedik. Yani hadi biraz bekleyelim. Hadi biraz o olsun.
Bizim amacımız bu değildi arkadaşlar.
Al.
Biz içine yerleşmeyi planlıyorduk. Bizim amacımız buydu.
<laughs> Aynen öyle. Aldıda da söyledi. Kimse inanmamıştı. Ya yok öyle bitiremezsiniz öyle. Ha, o hayal. Bir buçuk ayda iki ayda araba mı biter eder?
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Ya geçen videoda da bahsettim size aynısını. Yani bizim hiçbir zaman hedefimiz o sosyal medyadan bir şey olsun etsin değildi yani. Yapalım. İçine yerleşelim. Biz keyfimize bakalım. Biz kendimizi bir şekilde çeviririz.
Ya ünlü olayım, popüler olayım. Öyle bir amacım yok yani.
Yok.
Ünlü olmak istesem telefona, televizyona çıkarım.
Yani man- mantık olarak da hiçbir zaman şeye gitmedik.
Saçma sapan iki hareket yaparım, hemen fenomen olurum.
Yavrum sana bir şey soracağım.
Ha, ama fenomen olduğumuz mecralarda yok değil.
<laughs> Sana bir şey soracağım.
Neyse. Yani YouTube kitlesini aslında pek sevmemeye başladım artık.
<laughs>
Doğru. Doğruya doğru.
Hep kötü yorum geliyor. Video atasın gelmiyor ki arkadaş.
Hep kötü yorum. O yüzden başka mecralara ilgi gösteriyorum.
Haklı yani kız, bir şey değil mi?
Onların takipçisini çok seviyorum artık.
<laughs> Toktikçi olduk. <laughs> Ama harbiden harbiden mecrayı çok, yani TikTok mecrasını çok fazla sevdik.
TikTok'a da beklerim efendim. Evet. O kadar güzel takipçisi var ki çok ciddi söylüyorum.
Yani gerçekten buradan TikTok izleyicilerimiz de kesin vardır aralarında.
Evet, kesin vardır.
Hepsine teşekkür ederiz.
Hepsine çok teşekkür ederiz. Gerçekten
Kötü, yani kötü yorum değil. Gerçekten kötü yaptığım bir şey bile oluyor orada mesela.
evet şey diyor.
Aa bak hani dikkat et böyle yapma hani.
İnsanlık hali olabilir abi diyor.
O insanlık hali bak zarar görüyorsun. Burada neyse. Ne diyordum ne diyorduk kız?
Onları seviyorum. Buradan selam.
<laughs> Şey.
Çünkü daha çok seviyorlar. Evet.
Bu arada kırk beş bin oldu TikTok'ta.
Tabii TikTok'ta da kırk beş biniz arkadaşlar.
Geç, muhtemelen bu video paylaştığımızda geçmiştir bile onu biraz.
Ha, oralar değerli yani. Gelişin istersen.
TikTok'ta daha güncel videolar paylaşıyoruz. Oradan takip edebilirsiniz.
Ha, TikTok'ta.
<laughs> Instagram var. TikTok daha güncel şu an. Neyse. Ne diyorduk kız? Bir şey diyordum.
Ne diyorduk bilmiyorum.
Ha. Şey yapmadık yani sosyal medyadan bir şey beklentisiyle zaten bunu yapmış olsak önce YouTube'a girerdik, sonra otobüs alırdım. Ben manyak mıyım gideyim önce otobüsü alayım, malzemeleri alayım, parayı harcayayım.
Tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum.
Ha, sonra tutmayacak mı tutmayacak mı diye YouTube'a gireyim. Öyle bir şey yok. Aradaki ekonomik koşullardan dolayı biz de zora düştük.
Aynen.
Kaldık. Bunu da paylaştık. Paket şeysiz. Arkadaşlar bir bütçe, herkesin bir bütçesi vesairesi bir şeyi var zaten. İlla ki olmadan olmaz. Biz kendi keyfimize göre nasıl devam ettirebilirsek diye ona bakıyoruz.
Aynen öyle.
Yani kimse de bize aa, şunu verin, lan versenize bunu diye bir şey yapmadık.
Hı. Böyle yani arkadaşlar.
<laughs>
Ee, tabii ki sizleri de seviyoruz. Aralarınızda e, çok sürekli Instagram'dan da bize yazanlar var.
Sözümü seviyoruz hepinizi.
Sürekli yorum yapanlar, iyi yorum yapanlar, sürekli bizi destekleyenler var. Çok çok teşekkür ederiz hepsine. İşin şakası bunlar.
Tabii canım.
Ee, her mecrayı, her takipçimizi ayrı ayrı seviyoruz.
Ya.
Onların bize değer verdiği, sevdiği kadar seviyoruz tabii ki.
Aynen öyle.
Ee, E, işi yani doğal olarak size hakaret ve küfür eden birini sevmezsiniz.
Ya size küfreden birini sevmezsiniz otomatik olarak. Neyse. Yine bak ensesine döndük ya.
E,
Boş ver, gerek yok. Boş ver, takma şunları ya, kapat.
tamam. Aa, ben takıyorum sanki. Bana bulaştı.
Ha sen takıyorsun. Neyse.
Evet arkadaşlar, P C X ve e, yani Honda, Yamaha, P C X hani bu yüz elli iki yüz C C grubundaki
Böyle bir ortalama alamazsın ya. Biri yüz yirmi beş C C, yüz elli bile değil.
tam
Öbürü iki yüz elli C C, iki yüz değil. <laughs> Ya evet, XMax çok güçlü, bizi daha rahat kaldıracağını ben de farkındayım ama.
ben X-Max'i kastetmedim ki, nmax diyecektim. X-Max'i sildik zaten.
Aa evet. Evet, X-Max'i ben sildim bu arada.
Bu da çok biliyor ya her şeyi.
O da yüz elli beş.
Ya yüz elli işte düz hesap ya.
Size şöyle bir şey sorayım. Yani kafamdaki iki motor, benim motor taşımayı da değiştirmek zorunda kalmayacağım. Ulan bu saate kadar izleyen de varsa zaten cevap veriyorsa helal olsun. Gerçekten alnından öpüyorum buradan. yüz yirmi beş C C P C X sıfır mı? Yoksa bir iki yaşında nmax yüz elli beş mi? Bizim işimizi görecek motorlar. XMax bize büyük. Yani motor karavan taşımak için de büyük bir motor.
Evet. Hı hı.
Scooter değil o ya. Maxi scooter değişik bir şey o. Ben çok da hoşlaşmadım ya. Hani kalıbı da hoşuma gitmedi.
Ben seviyorum.
Güzel evet.
Arkası çok rahat çünkü. Evet.
Ne boş video yaptık değil mi yine?
Hmm.
Neyse boş verin. Size seven zaten izliyor. Çok önemli değil. üç bin kişi beş bin kişi izliyor.
Hı. Storyler daha fazla izleniyor.
<laughs>
İlginç bir durum.
Hmm, bir şey söyleyecektim yine unuttum.
Boş ver, bence önemsizdir zaten.
Kesin önemsizdir. Ya iyi boş muhabbet yaptık. Biraz daha yapalım. Boş muhabbeti şu an çok sevdim ya. Şey söyleyecektim ya. Yani işte otobüs satın falan işte şey. Aa böyle bir şeyimiz yok bizim. Biz rahatız. Mutluyuz otobüsten. Satsam ne alacağım? Iveco alıp karavan yapsam bir buçuk lira iki lira yakıyor Iveco'da. E, küçücük arabada kalacağım. Ducato alsam aynı şekilde. Minibüs alsam
Aslan besleyen yemini düşünmez yeğenim.
düşünmüyorum. Kazandıkça gezerim. Kazanmıyorsam kalırım. Ama rahat rahat kalırım. Bak mis gibi yerdeyim. Koca evdeyim. O zaman haftaya video gelebilecek konusunda söz veremeyebiliyorum.
Ee, kendinize çok iyi bakın.
Alo de kahveye bekliyorlar. Kahveye geliyoruz de.
Efendim?
Kahveye geliyoruz. Orada kapanış yapalım.
Ee, iyi. Sen ne yapıyorsun Tuğba abla?
Nescafen var mı? Video kapanışı orada yapalım.
Otobüsten aranıyoruz da.
Komşu arıyor.
Müsait misiniz? Tamam, o zaman bir kahve içelim mi?
Tamam. Kapanışı orada çekelim o zaman. Hadi.
İyi tamam, hadi bay bay.
Hadi gidelim.
Şimdi nereye gidiyoruz? Tuğba Karavan Poseidon.
Heh, bizim fındık da burada yatıyor.
Ha, işte bu satılık arkadaşlar.
Bu satılık arkadaşlar. Şu an kirli sadece.
Haberiniz olsun.
yüz C C.
Almak isteyen varsa yüz C C oldu kendisi. elli C C'den terfi etti.
Ada manzaralı yerimiz. Oh balıkçı abilerimiz.
O zaman aa, bir daha geri döneceğim. <laughs>
O zaman biz şimdi hadi bir kahve içelim. Siz de kendinize iyi bakın. Ee, haftaya yeni videoda görüşürüz. Bu arada bu koca oğlanın da videosunu eğer istiyorsanız yorumlarda bahsedin. Onu da çekip bu hafta video olarak atabiliriz istiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.